Arkadaşlar, evet, sizlerle beraber Türkçe dersimizde kocaman bir konuya geçiyoruz. Konumuzun içerisinde dil bilgisi mevcut. Evet, dil bilgisinde ilk konumuzun adı anlam özelliklerine göre sözcükler. Hadi bakalım başlığımızı yazalım. Anlam özelliklerine göre sözcükler. Evet. Sevgili arkadaşlar, anlam özelliklerine göre sözcükler dediğimizde bunları yan yan başlıklar içinde işleyeceğiz. Hangi başlıklar var? Bir kere anlam diyoruz. Bakın, gerçek anlam. Bunlardan bir tanesi. Gerçek anlamın yanında mecaz anlam. Bir diğeri yakın anlam ve terim anlam. Evet. Yani burada görmüş olduğunuz gibi dört tane ana başlığımız var arkadaşlar. İsterseniz ilk başta gerçek anlamdan başlayalım. Arkadaşlar, Türkçe dersinde mümkün olduğunca kelimelerin anlamlarını bilmemiz çok önemli. Bakın buradaki başlıklarda da kelime anlamları çok önemli. Bakın ne diyorum? Gerçek anlam. Yani bir kelimenin asıl anlamı. Mesela masa dediğimizde ilk aklımıza gelen şey nedir? Bildiğiniz masa, değil mi? Kalem dediğimizde aklımıza gelen nedir? Kalem. Öyle değil mi? Bu bizim gerçek anlamımızdır arkadaşlar. Gerçek anlam ifademizde iki tane başka e, alt konumuz olacak. Bu iki konulardan bir tanesi temel anlam, bir diğeri de yan anlamdır arkadaşlar. Evet, bakın. Bir kelime ilk aklınıza gelen şekliyle eğer kullanılıyorsa biz buna temel anlam anlamını veriyoruz arkadaşlar. Temel anlam. Mesela bir örnekle açıklayacak olursak temel anlamı. Diyorum ki geminin kamarasında adam var. Bakın, geminin kamarasında adam var. Bakıyorum gemi, gemi bildiğimiz gemi. Kamara, gemilerin biliyorsunuz odacık halinde olan yerlerine biz kamara adını veriyoruz. Adam dediğimiz, evet tamam, bildiğimiz adam var. Tamam, bu kelimelerin herhangi birinde yan anlam, mecaz anlam herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Yok. İşte biz de bundan bahsediyoruz. Veya şunu dediğimizde annem akşam Kek yaptı. Bakın. Annem, evet annem. Akşam bir vakit, akşam vakti. Kek, hmm, mis gibi üzümlü, üzümlü kek. Evet, kek yaptı. Arkadaşlar bunların herhangi bir anlamında bir kayma, bir farklı bir anlamda kullanılma var mı? Yok. O halde biz bunlara ne diyoruz? Her bir kelime temel anlamda kullanılmış diyoruz. İsterseniz birine yan anlama bakalım. Bakın bunların hepsi gerçek anlamın altındaki ifadeler. Yan anlama bakalım. Yan anlam çok önemli arkadaşlar. O yüzden de takip etmenizi istiyorum. Yan anlam, insan veya hayvan organlarından herhangi bir tanesinin cansız bir varlığa kullanılması adını verilir. Mesela nedir? Burun. Benim burnum. Peki ben şöyle bir şey desem. Geminin burun tarafında kaya var. Bakın geminin burun tarafında. Ne yaptım? Bir insanda olan organı ben cansız bir varlığa yükledim. Veya kanat kimde vardır? Kuşlarda vardır, öyle değil mi? Peki ben şunu desem. Uçağın kanadına güvercinler konmuş. Bakın uçağın kanadına. E, uçak canlı değil ki. Ama ne yaptım? Canlı bir varlığın organını ben uçağa naklettim arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz o zaman? Yan anlam diyoruz. Mesela örnek verecek olursak diyorum ki çekmecenin neresinde? Evet, gözünde. Çekmecenin gözünde kalem var. Bakın çekmecenin gözü diyorum arkadaşlar. Çekmecenin gözü var mı? Böyle şıpıdık şıpıdık açıp kapatan gözü var mı? Yok. Eğer ben canlı bir varlığın organı cansız bir şeye naklediyorsam, cansız bir şeyin yerine kullanıyorsam o zaman biz o ne diyorduk? Yan anlam diyorduk. Evet, çekmecenin gözü. Bu yan anlamlı bir kelime. Peki masanın bacağı kırılmış olabilir mi? Evet, olabilir. Hatta benim evdeki masanın evet ayaklarından bir tanesi de kırılmış. <laughs> Evet, ayak diyorum bakın. Masanın bacağı kırılmış dediğinde. Masanın bacağı mı var? Yani onun bir bacağı mı var böyle yürüdüğü tıkkıdı tıkkıdı? Yok. Masanın ne? O görmüş olduğunuz masanın kullanılmış olan bacaklarına biz ne diyoruz? Bacak adını veriyoruz. Yani ayaklarına bacak adını veriyoruz. Masayı yere tutturmamız gereken odunlara. Evet, biz buna bacak adını veriyoruz. O halde ne? Yan anlamlı oluyor arkadaşlar. Evet, masanın bacağı dediğimizde. Başka biz bunu uydurabilir miyiz? Oho, neler uydurabiliriz arkadaşlar? Değil mi? Az önce ne dedik? Geminin burnu dedik. Değil mi? Başka ne diyebiliriz mesela? Mısır'ın ben saçları derim mesela. Hani mısır saçakları var ya, mısır koçanı, mısırın saçları derim mesela. Başka ne olabilir arkadaşlar? Hı?
Değil mi? Tavukların hani böyle o yediğimiz şeyler vardı. Böyle parmak patatesler vardır. Mesela parmak patates deriz. Ama ben parmak patatesi çok severim derim mesela. Parmak. O patates parmak mı? Ama parmak şeklinde olduğu için parmak adını veriyoruz. Bu şekilde yan anlamları genişletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu bir silelim. Hemen aklıma bir tane daha geldi. Mesela köprünün ayağı. Hani köprünün ayağını, ayağında işte insanlar oturuyor dediğinizde. Evet, şu örneklerimizi silip tahtamızı temizledikten sonra mecaz anlama geçeceğiz arkadaşlar. İşte şimdi gerçek anlamda ne dedik? Bir temel anlam vardı, bir de yan anlam vardı. Gelelim şimdi mecaz anlama. Arkadaşlar, bir kelime temel anlamıyla değil de farklı bir anlamda kullanılıyorsa biz buna mecaz anlamlı kelimeler diyoruz. Mesela genellikle de deyimlerde olur. Kalbim kırıldı. Evet arkadaşlar, kalbim kırıldı ya. Senin bu söylediklerinden kalbim kırıldı. Nasıl yani, kalbin şey mi oldu? Dur bir saniye. Çat! Kalbim mi kırıldı ortadan ikiye? Hayır. Mecaz anlamda kalbim kırıldı. Öyle değil mi arkadaşlar? Mecaz anlamda, yani gerçek olmayan anlamda onu ifade edebilmek için, yani kalbimi üzdün demek yerine kalbim kırıldı. Beni üzdün demek yerine kalbim kırıldı diyoruz mesela. Bakın bu mecaz anlam. Eğer ben bardak kırıldı dediğimde bardak ortadan ikiye çat diye kırılır mı? Evet, kırılır. Bu gerçek anlam olur arkadaşlar. Başka ne olabilir? Aslında hayatımızda ne kadar fazla kullanıyoruz değil mi? Mesela öğretmen küplere bindi. Evet, küplere bindi. Arkadaşlar ne yaptı sizin öğretmen, küplere binip dıgıdık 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 gitti mi? Yani küplerin üzerine mi oturdu? Hayır. Küplere binmek aslında çok sinirlenmek anlamına gelir. Yine mecaz anlamlıdır ve yine bir deyimdir arkadaşlar. O zaman biz buna mecaz diyoruz. Evet. Şimdi bakınız burada biz gerçek ve mecaz anlamla ilgili ifadelere yer vermeye çalıştık. O halde neymiş? Gerçek anlam ilk duyduğunuz anlamda, mecaz anlamda farklı bir ifadeyle yer verdiğiniz anlamda. İsterseniz arkadaşlar yine tahtamızı temizleyelim bir karışıklık olmasın diye sizlerle beraber yakın anlamlı sözcüklere geçelim. Evet.
Şimdi yakın anlamlı sözcük dediğimizde şöyle, yakın anlamlı sözcük dediğimizde arkadaşlar birbirine yakın kelimeler vardır. Yani aynı anlama gelmese de farklı yerlerde belki birbirlerinin yerini tutabilecek kelimeler vardır. Bu konuyla ilgili de sorular çok çıkar. Mesela şöyle çıkar. İşte bir cümle verilir. Hangisi bu cümleye en yakın anlamlıdır denilir. Bunun gibi. Mesela seni gördüğüme sevindim. Bakın. Bunun yerine seni gördüğüme mutlu oldum diyebilirsiniz. Mesela hüzünlenmek, üzülmek. Bakın şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ikisi aynı anlamda. Hayır değil. Arkadaşlar hüzünlenmek bir şeye mesela iç geçirmek. Ya öyle miydi ya? Of of demek. Üzülmekse mesela bir çocuğu gördüğünde hani fakir dilenen bir çocuğu görmüşsünüzdür. Onun için üzülmüşsünüzdür. Bakın farklı farklı yerlerde kullanılabilir. Ama bazı yerlerde de birbirine yakın anlamlı olarak da kullanılabilir. Başka ne aklınıza geliyor? Hadi sizin aklınıza geliyor mu arkadaşlar? Benim aklıma o kadar çok geliyor ki. Mesela yazı tahtası dediğimizde bakın yazı tahtası. Ben bunun yerine kara tahtayı da kullanırsam, şimdi yazı tahtası karada olur, beyaz da olur, öyle değil mi? Yani beyaz tahtada vardır. Bundan on yıl önce kara tahta kullanılıyordu. Kullanabilirsiniz. Ama kara tahta ile yazı tahtasını ikisini farklı farklı yerlerde kullanırsanız o karşınızdaki insan anlar ki evet bu bir hani yazı yazılan tahtadan bahsediyor diye olabilir. Mesela arkadaşlar elbise, entari, giysi, bakın kıyafet. Arkadaşlar mesela kıyafetinizi giyeceksiniz. Anne ben giysimi gelip bak yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Hepsi aynı anlama gelmiyor mu? Yani birbirine yakın anlama. Anne ben elbisemi giyinip geliyorum. Anne ben entarimi giyinip geliyorum. Anne ben kıyafetimi giyinip geliyorum. Bakın aynı anlama geliyor arkadaşlar. Birbirine yakın anlama geliyor yani. Yakın anlamlı sözcükler de bu şekildeydi. Peki en son kim kaldı? Terim anlamlılar kaldı. Evet. Sevgili arkadaşlar. Bakın terim anlam Bilim, sanat ve spor alanında kullanılan kelimelerle ilgilidir. Bilim, sanat ve spor. Burada en fazla ifade edilen, en fazla örneklerde çıkan mesela tiyatro perdesidir. Bir bildiğiniz perde vardır. Hani akşamları kapattığınız, açtığınız perde. Bir de tiyatro perdesi vardır. Tiyatro perdesini kullandığınızda bu sanatla ilgili olduğundan terim anlamlı bir sözcüktür arkadaşlar. Mesela dediğinizde annem akşam perdeyi kapatmamı söyledi dediğinizde burada bir terim anlam yoktur. Ama gittiğimiz tiyatro dört perdeden oluşuyor dediğinizde burada bir terim anlam vardır. Bilim, sanat, spor dedim. Hadi birkaç tane örnek verelim. Bakın. Steteskop. Steteskop. Tıpla ilgilidir. Tıp da bilimle ilgili olduğu için nedir? Terim anlamlıdır. Solfej. Müzikle ilgilidir. Sanat. Offside. Sıkı durun. Ben offside'ın nasıl olduğunu biliyorum. Evet, sporla ilgilidir ve terim anlamlıdır. Faul. Corner. Taç. Bakın, bunların tamamı terim anlamlıdır arkadaşlar. Taçla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Eğer şunu dediğimizde arkadaşım bana çiçekten taç yaptı. Burada bir terim anlam yoktur. Ama ya hakem geçen gün maçta üç tane taçımızı vermedi. Hadi bakalım. Penaltıyı vermemesi çok kötü. Taçı nasıl vermiyor, öyle değil mi? O zaman terim anlamlıdır arkadaşlar. Evet. Bu görmüş olduğunuz steteskop, solfej, offside, faul, corner, taç, daha buna heykeltıraş o kadar fazlalaştırabilirsiniz ki. Heykeltıraş, nota, açılar, geometri, biyoloji. Evet, hepsi ve tamamı nedir arkadaşlar? Terim anlamlıdır. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber anlam özelliklerine göre sözcüklerden bahsettik. Ne dedik? Gerçek anlam vardı, mecaz anlam, terim anlam ve yakın anlam vardı. Bunların nerelerde kullanılabileceğini örnekleriyle beraber göstermeye çalıştık. Zannediyorum yardımcı olabildim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.